Yine deprem konusunda 2012 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tüm Türkiye'ye, Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm seferberliği anlayışıyla dönüşümü yapacağız dedi. Bedeli ne olursa olsun yapacağız dedi ve deprem başta olmak üzere afetlere hazır hale getirmek adına ülkemiz için, şehirlerimiz için canla başla çalışıyoruz. Tabii bugüne kadar ne yaptık peki? Bugüne kadar ülkemizde 3.2 milyon konutun dönüşümünü sağladık. Yapmış olduğumuz sosyal konutlarla, kentsel dönüşümle, yapı denetim düzenlemesiyle, işte mevzuatta yapmış olduğumuz düzenlemelerle birlikte bu süreçte 3.2 milyon konutun dönüşümünü sağladık. Yapı denetim sistemi, sosyal konut ve kentsel dönüşüm çalışmalarımızla birlikte 24 milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliğini teminat altına aldık ve güvenli konutlarda yaşamasını sağladık. Şu an hali hazırda 81 ilimizde 250 bin konutun dönüşüm çalışmalarına da kararlı bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah 2035 yılına geldiğimizde Türkiye'de dönüşüme girmemiş hiçbir riskli alan kalmasın istiyoruz. Bu anlayışla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Afetlerden zarar gören İzmir, Elazığ, Kastamonu, Sinop, Bartın, Antalya ve Muğla'da 45 bin konutu yaptık. Söz verdik, bir yıl içerisinde teslim edeceğiz dedik ve yöresel mimariye uygun, mahalle kültürünü yaşatacak, sürdürülebilirlik anlayışıyla sıfır atık uyumlu konutlarımızı yaptık. İşte burası Giresun Dereli. Burası yine Giresun'daki konutlarımız. Antalya'da orman yangını sonrasında bitirdiğimiz evler ve orada artık kıymetli, değerli bölgeye katkı sağlayacak, köye dönüşü sağlayacak, kırsal kalkınmayı sağlayacak anlayışla yapıldı. İzmir'de deprem oldu. İzmir tarihinin en büyük dönüşümünü gerçekleştirdik. Antalya'da yangın oldu. 800 konutu bitirdik. 450'sini teslim ettik. İnşallah o 200'ünü de kalan 400'ünü de 2-3 ay içerisinde teslim edeceğiz. Şehirlerimizi güvenli hale getirirken bir taraftan da saklı hazinelerimiz var. Bu konu da çok önemli, çok önemsiyoruz. 45 ilimizde 80 tarihi kent meydanımızı yeniden ihya ediyoruz. Bilmiyorum gittiniz mi? İllerimizde gördünüz mü? Yani çalışıyoruz demek sadece lafla, söylemle olmuyor. Veya iş yapacağız demek söylemle olmuyor. Sahada icraatınız olacak. 81 ilde hamdolsun icraatımız var. 45 tarihi meydanımızla ilgili 2023 yılına kadar inşallah bu çalışmalarımızı gün yüzüne çıkaracağız ve hedefimiz 2033 yılında kent meydanı sayımızı Tüm Türkiye'de 250'ye çıkarmak. Neler yapıyoruz? Bakın bu örnekler. İşte Mimar Sinan'ın emaneti Selimiye Camii ve çevresi. Düzenledik orayı. Erzurum Ulu Cami ve etrafında tüm çarpık yapıları kaldırdık. Şırnak'ta terör mağduru vatandaşlarımızın elini elinden tuttuk. Elimizi oradan hiçbir zaman çekmedik ve orayı düzenledik. Balıkesir Zağnos Paşa. Bitlis'te Bitlis Deresi var. Hatta türkülere konu olan Bitlis'te 5 minare vardır, değil mi? Dere vardır. O derenin üstü hep kapalıydı. O derenin üstünü komple açtık ve oradaki tarihi eserlerimizi, ecdadımızın bize emanet ettiği eserleri gün yüzüne çıkarttık. Bursa Ulu Camii etrafına muhakkak buradaki misafirlerimiz gitmiştir. Oradaki Ulu Camii, kapalı çarşıyı, Altın Koza Çarşısı'nı yoldan göremezsiniz. Binalarla kapalıydı. Oradaki bütün binaları kaldırdık. Ve şu an orada yürürken o Ulu Cami'nin, Altın Çarşı'nın, Kozağı'nın, işte o tarihi emanetin ruhuyla oradaki tarihi güzellikler içerisinde yürüyebiliyorsunuz, vakit geçirebiliyorsunuz. Orayı bir meydan haline getirdik. Ankara'mızda Saracoğlu Mahallesi. İnşallah Mart'ta açacağız. Burası ilk Türk mimarisi örneği. İlk 125 dönüm alan ve burada tescilli yapılar, tescilli ağaçlar var. Bu ağaçların hepsini koruduk. Aslına uygun bir şekilde restorasyonlarını yaptık. Tabii buna da karşı çıkıyorlardı. Bu restorasyonları bitirdik. Şimdi orayı Ankara'mızın, ülkemizin hizmetine açıyoruz. Yemyeşil alanlarıyla, orada korunan ağaçlarıyla, korunan binalarıyla orayı inşallah canlandıracak, Ankara'nın cazibe merkezi haline getirecek çalışmayı tamamladık ve bu yıl işte Mart ayında Ankara'mıza, ülkemize armağan edeceğiz. Yine Altındağ, Ankara, eski Ankara'dır orası. Altındağ Belediyesi'ni yıktık. Onu başka bir alana taşıdık. İller Bankası Genel Müdürlüğümüzün yerine taşıdık ve orayı meydan haline getiriyoruz. Eski Ankara evlerini ihya ediyoruz. Her gelen meydanı vardır. Ankaralılar bilir. Orada her gelen meydanındaki binaları TOKİ Başkanlığımızla yaptığımız alana taşıyoruz. Oradaki esnafımızı ve orayı da yine ta kaleye kadar uzanan bir tarihi aksı içerisinde yenileme çalışmalarını yürütüyoruz.